Evet Zehra ve Ayşenaz, eğleniyor muyuz?
Evet.
Zehra, bu zevkli mi?
Çarpacağız biz.
Beğendin mi bunu?
Çarp.
<laughs> Çok komik. Evet, çarptınız şimdi.
Zehra çarp.
Şimdi diğer yöne doğru gitmelisiniz.
Ellerini
Resmen bir gemi gibi.
Bak gidiyorum Zehra.
Burada hava çok güzel. 2, 3.
Nereye biniyorsun Zehra? Evet, hadi geç bakalım. İsmi ne bunun? Ne ismi ne? Top havuzu, evet. Gir içeri.
Ayakkabılarımı çıkaracağım baba.
Aa, ayakkabılarını mı çıkaracağız?
Evet, buraya girerken ayakkabılarımızı
Yardımcı olayım mı?
Doğru.
çıkarmalıyız.
Doğru. Gel çıkar.
Ama çoraplarımı çıkaracağım.
Doğru. Hemen çıkardık.
Şimdi kapısını açıp içeri girebilirsin.
Hadi gir bakalım.
Kaydıraktan kayacağım.
İstediğini yapabilirsin şimdi.
Kaydırak.
Evet, süper. Zehra, burası eğlenceli gözüküyor mu?
Evet.
Ve burada her renk var, değil mi?
Gel buraya istersen. Bak bakalım neyi istediğine. Belki farklı bir yolu vardır. Oo.
Nereden alacağım?
Şimdi top havuzuna kayabilirsin bu kaydıraktan. Oo, süper. Zehra, şimdi bana bir tane mavi top gösterir misin?
Blue.
Blue, evet. Şimdi bir tane de yeşil top göstermeni istiyorum.
Green.
Evet, green. Şimdi bir tane de kırmızı.
Red.
Red, evet. Şimdi bana bir tane de sarı top gösterir misin?
Yellow.
Yellow, evet. Acaba saymadığımız başka renk kaldı mı?
Kaydı.
Hangisi? Sanırım hepsini söyledik. Wow, süper. Zehra, burada eğleniyor musun şimdi? Seni bir sürü insan izleyecek.
Kaydıraktan kaydın mı?
Hı. Şimdi aşağıdan geçiyorsun bir yılan gibi. Wow, burası çok büyük bir yer. Değil mi? Oo, bir üst katı daha var. Zehra, en üstüne çıktın şu an. Ne kadar yüksektesin değil mi? Oo, buradan geçebilecek misin acaba bu tünelden?
Ne kadar ilginç bir tünel değil mi?
Sallamıyor.
He? Geç bakalım. Evet, öyle geçebilirsin. Sürünerek.
Hiç de emin değilim.
Emin değil misin? Bak bakalım, bir dene bence.
Buldum ben burada.
Wow, başka bir yol mu buldun? Hadi oradan sürünerek hıp hızlı geç.
Hadi kayalım.
Top havuzu. İstersen burada trambolinlere de gelebilirsin.
Neden böyle?
Bak burada trambolin var. Ben şu an trambolinlerin yanındayım. Benim yanıma gelmek ister misin? Bak buradan gelebiliyorsun. Oradan. Oradan mı istiyorsun gitmek? Wow, top havuzu. Zehra, şu üçgen ne? Orada bir üçgen sünger var oyuncak. Oo, onu bize gösterebilir misin? Onun renkleri neler?
Yeşil.
Evet, başka?
Sarı.
Evet.
Blue blue.
Oo.
Purple blue.
Getir. Onu bu kameranın önüne getirir misin? Bak, buraya getir bir onu. Onu buraya getir. Uh-oh. Tamam, boş ver. Kalsın orada.
Bak arkasında da var.
Hadi gel binelim. Otur buraya.
Anne bak böyle çıkar.
Evet, önce baklarını çıkaralım.
Yoksa şöyle.
Evet, çıkardık. Diğerini de çıkaralım. <laughs> Bir saniye. Hadi bakalım geç.
Uy. Hadi abla gel.
Anne gidecek mi? Kızmazlar ki. Ben de geliyorum. Wow. Wow, çok güzel. Bence buna binelim. Ben de devam edeyim. Peki, kaldırayım seni.
Atla. Hoppa. Tamam, şimdi bunun üstüne atla. Wow. İlerle ilerle. Evet. Wow. Şimdi ne? Hadi zıplayalım. Ayağa kalk.
Hayır.
Geliyorum. Hemen. Dolaşayım ben sonra. Hadi kay. Ay, oynayacağız. Gel sonra oynuyoruz. Hadi. <laughs> Hadi gel buraya.
Bak ablanı dinle. Ablanı dinle. Zehra.
Bak buraya yatınca çok zevkli.
Zehra.
Gel benim yanıma.
Nereye?
Otur buraya gel.
Zehra bak ablanı dinle.
<laughs>
Evet arkadaşlar, eğleniyor muyuz şimdi?
Çok.
Şimdi bir daha kaydıracaksın.
Tamam.
Hadi bir daha kaydırak. <laughs> Bekle şimdi. Ha? Hadi kay bakalım. Wow. Hadi gel bence şimdi buna binelim. Hayır. Bak bu tatravalli. Hadi otur bakalım. Sen tamam, ben de oturacağım. Bak bu tatlı. Tamam peki. Aa, hadi gel zıplayalım burada. Hadi. Bence zıplamalıyız. Hadi kay, başka bir şey binelim. Hadi gel bir kere de buna binelim.